Evet. <laughs> Yes. Amerika. Yanlış İtalyana bulaştın. <laughs> Lucifer dediğim var ya. Ben oluyorum. <laughs> Şimdi yine engellenmeyelim. Agresif yapacaktım da sonra vazgeçtim. Yumuşakça dokunduralım o zaman. Şimdi Türkiye'yi bunaltıyorsun ya Amerikancık. Hı. Bölünmedi diye. O bunalttığın yerde senin Lucifer dediğin yaşıyor işte. <laughs> Ve yanlış adama bulaştın diyor. <laughs> Anlıyor musun? Amerikan'ı yakacağım da Amerikan gidecek. Amerikan üçte ikisi yolcu. <laughs> Bu yazda olabilir. Verin yani. Çünkü yanlış adamın hayatını cehenneme çevirdin çocuğum ya. <laughs> Lucifer Türkçe konuşuyor, evet. Türk. Türk değil de İtalyan aslında. Türkiye'de yaşıyor. Müslüman olduğu için İtalya'dan buraya geçmişe sürülmüş atalar yani. Karadeniz'e sürülmüş biri. Yanlış İtalyana bulaştın Amerikancık. <laughs> Bu İtalyan Lucifer oluyor. <laughs> Gerçek Lucifer. Ve canını okuyacak. <laughs> Gülerek anlatayım böyle daha iyi ya. <laughs> Dişleri gıcırdatmanın alemi yok. <laughs> Ufak bir şov. Yani ben artistim dedim ya, artist numarası. <laughs> Sorry. Sudan herhalde. Evet. Lucifer burada, evet. Dişler yok da şurada iki tane. Şurada yok. O anlamda oluyor. Dişlerimi kim kırdırttı anlattım. <laughs> Yani videoda bakarsınız sinirden. Dişlerimi kırdım, evet. O yüzden yani oluyor. <laughs> Evet. Evet Amerikancık, özetlersek saldıracak mısın galiba bu yaz? Gel anam gel. Ama Amerika'yı unutacaksın. <laughs> Çünkü sonrasında ya da aynı anda mı? Tanrım da size saldıracak. Öyle görünüyor. Evet, Amerika'nın üçte ikisi yok olacak.
Şimdi çocuklar paranızdaki adamım dedim, ben sizi uyardım, dinlemediniz. Hadi görmediniz bile belki. <laughs> Benim teki sandın değil mi? <laughs> Lucifer deli sandın öyle mi? <laughs> Tamam o zaman iyi yanmalar sana. Ben vereyim de. Lucifer dediğin Mehdi oluyor. Gerçek Mehdi. <laughs> Papazın şeytandan sandığı Kur'an'ı anlatan Muhammed'in anlattığı kişi. Nereye bulaştığını, nasıl bir belaya bulaştığını anlayabildin mi Amerikancık? <laughs> Vay anne çocuğum. <laughs> Hele bir de saldırırsan, Lucifer'a bulaştın, aç bıraktın falan. Bir de bombalama yaparsan of anam. Sen bilirsin. Ama ben söyleyeyim, o dilemeden kılıma dokunamazsın. <laughs> Kılıma dokunamazsın. Evet. Onu da bildi. Kendine dersin yani bu cüretinin karşılığını Amerika'yı yanmış olarak, parçalamış, sarsılmış, yıkılmış olarak görerek, yani atom yemiş gibi görerek ödeyebilirsin. Tamam Biden. Gerçek Lucifer fanlarına da uyar. Omen Lucifer aynı kişidir. Keyifleri de uyar. Tamam mı? Unutmadan da söyleyeyim size. Güneye kaçsın. Tamam mı? Black Wave şarkısını söyleyen var ya, Keyifli. Hoş kız. Lucifer sevmiş sen de. <laughs> Omen yani Lucifer aynı kişi. Aslında Zodiac Lucifer. Ama ismim sanmışlar neyse. Zodiac Lucifer olan biri Omen, evet. Mehdi oluyor aslında, uyarıcı. Benim işte. Bir İtalyan alim. Türkiye'de yaşayan. Ha? Shiva diye de bilmiyorum. Hindular öyle biliyor. Dans müzik seviyor mu orada mı? <laughs> Evet. Neyse yumuşadık hemen. Evet Amerikancık. Ya adam olacaksın ya helak. Tercih senin. Gerçek Lucifer Mehdi olandır benim. Ya beni dinleyeceksin, adam olacaksın ya da yok olacaksın. Tercih senin. Başka bir şey var mı? Bir 15 dakika olmak zorunda mı yani? Ben bu konuyu bitirdik işte. Amerika yolcu. Bir ilham geldi, anlatayım dedim.
Yani Lucifer diye beklediğiniz Türkiye'de yaşıyor enayiler. Becermeye kalktığınız ülkede. Hı hı. Yeah. Ne gibi bir boka battın anladın mı şimdi? Başım belada. Hı hı. Ya Türkiye dünyanın merkezi yaparsın arkadaşım ya da ben senin mamanın merkezine yollarım arkadaşım, tamam mı? Dikkat et. Son Mehdi'yim ben, son Mehdi. Kalan son Mehdi'yim. Benden sonrası kıyamet, zaten lavlarda olacaksınız da. Bunda acele, çabucak da yani acele edebilirsiniz. Acele ederseniz daha erken de ulaşabilirsiniz. Zaten sonu mama dünyanın. Filmin sonunu biliyorum ben yani, anladın mı? Ondan rahatım. Biliyor musun? İnsanlık lavlar içinde kalacak. Evet, senaryo belli. Hı. Ama yok, ben daha işte ne kadar kaldıysa işte 300-500 sene daha yaşamak istemiyorum. Ya ben hemen lavlara ulaşıp cehenneme gitmek istiyorum diyorsan o zaman bana bulaş. <laughs> Bekliyorum Biden, buradayım. <laughs> Bombala beni. <laughs> Yapabiliyorsun. O dilemeden kılıma dokunamazsın oğlum. Anlatamadım galiba. <laughs> Evet, gerçek Tanrı'nın tek adamı benim şu anda. Ha, bir daha var da kodesi atılmış. <laughs> Elizabeth. Adam Erdoğan. Bu işi. Yani sizin işiniz Haçlılar. <laughs> Ya işte ben sana bu uyarıcıydım. Lucifer bu işte. Haç'taki laneti anlattım değil mi? Bak videolarda görebilirsin. Maide 14. Lucifer gerçekten Mehdi'ymiş değil mi? Nereden biliyorum bu detayları? Hı? Lanetin kaynağını buluyorum sana. <laughs> İyi diyet. Bir sonunu bekle. Bir de bana saldırma cüretini gösteriyorsun öyle mi? Yaktım sıranı Amerikancık. Öyle söyleyeyim. <laughs> Fazla sert olunca videolarım tepki alıyor da kesiyorlar. Ben gülerek yapıyorum. <laughs> Tamam mı Biden? Sıcak bir yazı hazırlan. Bu yazmış da. <laughs> 3'te eksi gidiyor Amerika'nın ona göre. Lucifer'cılar uyar yalnız. Bu yaz olabilir. Kesin konuşmuyorum ama bu yaz deniyor. Nostradamus'un yalancısıyım ben. Nostradamus neyse işte. O demiş evet bu yaz Amerika Yellowstone patlayacak demiş.
Yani bu yaz ya da daha sonraki yaz mutlaka patlayacak. Evet, destekliyorum. O beni desteklemedi. Ben yerine Erdoğan'ı anlattı ama ben onu destekliyorum burada. Evet, doğrudur. Amerika'ya alakalı olacak. Ama bu yaz, ama birkaç sonraki yaz. Neden? Çünkü kıyametin işaretlerinden biri Amerika'dan çıkacak. Duman işareti. Yani K-Flame Black Way dedi, karanlık işte. O duman dedi, o küller işte kaplayacak her yeri. Güneş ışığı göremeyeceksin. Geçmişte tekrar, geçmişin tekrar gibi olacak, evet. Son Mehdi öldürdüler ya. Onun intikamı alacak. Evet. Abi zaten başım ağrıtırdı. İyi kestin, iyi oldu be YouTube be. Yeter be. Neyse. Tamam, bu kadar. Rastgele kesiyoruz hani para vermedik diye. <laughs> Lucifer'a yaptığı keleğe bak ya. Lan müziğimi kesti sormadan ha. Vay biz. Evet kapitalistler, başınız belada. <laughs> Tamam mı Amerikancık? Lucifer'ı tanıyamadın. Parandaki adamı tanıyamadın çocuğum. Kendini ettin. Bir de saldırmaya mı hazırlanıyorsun Miço'yla? Bedelini ödersin. Başka ne diyeyim? Diyeceğimiz dedik. Lucifer Mehdi oluyor, evet. Savaş alanında bekliyorum değil mi? Ben savaşçı bir değilim ki oğlum. Bir uyarıcıyım. <laughs> Uyarırım, görevimi de yapıyorum. Uyarıyorum işte. Bu rahatlık nereden geliyor? Kimseye kıyamıyoruz işte. Yapı meselesi. Anladın mı? Uyarma görevi vermiş Rab. Tek tane. Uyardık işte. Tanıyamazsan senin problemin. Biden. <laughs> Oldu mu Aydın? Lucifer Mehdi oluyordu, evet. <laughs> Benim. <laughs> Tercih senin. Tamam. Bu kadar. Kapatayım mı? Bir şey unuttum mu? Bir dakika. Lan oğlum, ülkenin içine etmişsiniz. Yani beklediğiniz adamı oyun işsizi yapmaya kalktınız, öyle söyleyeyim. Ekonomiyi öyle batırmışsınız ki Türklerin. Adam bir oyun oynayabilmek için 3 sene çalışmak zorunda kalıyor o halde. Yani cehennemi hak etmiyor musun? Siz Lucifer'e yapıyorsun bunu. Yandın çocuğum. Bu yaz çok sıcak geçebilir. Uyarayım. <laughs> Keyifle uyar. Başkası öpüyor Lucifer seni de. Ya, Omen diye biliyor beni. Papasını çağırdığı isimle çağırmış. Omen Lucifer, evet. Aynı kişi. Güneye kaçsın, tamam. Hoş yazık olur yani. Tamam. Güneye kaçsın. Hı, öpüyorum işte. Lucifer sevmiş seni de. <laughs> Omen yani. Omen biliyor. Ha. Tamam. Güneye kaç. Tamam canım. Hı.
Bu çözüm belli yani. Allah adaletlidir. Kimler zulmediyor, kimler etmiyor bilir. Lucifer'ı kimler bekliyor onu da bilir. Ve böyle uyarır seni işte. Bunu bir araya getirip videolarda cami ismi yani bir araya getiren. Evet, bir araya getirir. Beni izlersin, uyanırsın, korunursun. Tamam. Okey, K-Flay. Fly demişim, Flay diye okunuyor galiba. K-Flay. Tarafta sorunlar olabiliyor. İtalyanım ama Türkiye'de yaşayan bir İtalyan yani Türkçem var. Onun için sadece Türkçeyi unutmasınlar. Lucifer Türkçe konuşuyor. Yani Lightbringer'ın ana dili Türkçe. Kaçırma. Onun için Türkçeyi iyi öğren. Tamam mı? Şimdi 50'den sonra lisan öğrettirme bana. İyi öğren. Mahrum kalma. Sırlar bende. Her şeyi görebilen göz bende. <laughs> Tamam mı? Onun için Türkçeyi iyi öğreneceğim. Ha. Ha. Bu kadar. Tamam ya. Başka ne vardı? Bir şey unuttum mu? Bir dakika. İyice netleşsin yani. Soru işareti kalmasın. Lucifer Türkçe konuşan, Türkiye'de yaşayan bir İtalyan. Müslüman ataları Müslüman olduğu için sürgün edilmiş biri Türkiye'ye, Karadeniz'e. Benim işte. Yani I'm Italiano yani. <laughs> Okey. İtalyanlar. Önce siz kurtulabilirsiniz. Aa, bu da İtalyanmış. Nasıl İtalyan falan yani. Papayı dinlemeyin çocuklar. Roma'daki İtalyanı dinleme. Bu İtalyanı dinle. Tamam mı? Kurtulmak istiyorsan. Çünkü tek Tanrı var ve intikam alacak. Kur'an'ı yollayan. Onların şeytan sandığı, şeytandan sandığı Kur'an gerçek Tanrı'dandı. Tamam mı? Tanrı baba ya da oğul değil. Anne ya da baba ya da başka bir şey değil. Ve onlar corrupt diyeyim, bozuk bilgiler, uydurulmuş şeyler. Gerçeği istiyorsan Kur'an'ı okuyacaksın, tamam mı? Işık orada. Lightbringer de burada. <laughs> Tamam. İtalyan bir alim. Unofficial, henüz tanımadım. Bilmiyorum ama. Çoğunluk tabii hikaye çok karışık. Bu süremiz oluyor. Neyse. Tanıyan pek az. Çok az. Su üstü yürüyemiyorum ya, tabii kolay olmuyor. Ama haçtaki laneti buldum değil mi? Kafası çalışan tanıyacak. <laughs> Haçı kıracak Mehdi benim işte. Lucifer olan. Haçtaki laneti kim buldu? Ben bulmadım mı? Hı. Maide 14 demedik mi? Orada yazıyor demedik mi? He. Benim işte. Hı. Gerçek Lucifer Mehdi olan. Unutma. Olmayan Lucifer Shiva ne diyorsun? Evet, benim süremiz oluyor. Tamam. Bu kadar. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Hı.